Verdiğin hiçbir sözü tutamıyorsun Ferit. Olmuyor böyle.
Karışıklık istedin, çıkardık. Karakolun kapısına kadar gittik. Ne yapacaktım? Ulu orta askere mi sıkacaktım?
Komutanın ne işi vardı Nizamoğlu'nda? O herifin yüzünden bütün çabalarımız boşa gitti. Verdiğimiz kayıpları saymıyorum bile.
Ben yapacağımı yaptım. Sizinkiler de adam olaydı. Madem köprüyü patlatamadılar, komutanı indirselerdi.
Bu işler böyle yürümez Ferit. Vermeden almak olmaz. Sen bizi kollayacaksın ki biz de seni kollayalım. Canımı sıkma. Tarlalarını yakarım Ferit. Anladın?